Yine Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun Peygamberimizin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bir kimse günde 100 defa La ilahe illallah vahdehu le şerikele lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Yalnızca O vardır. Onun ortağı yoktur. Tüm mülk ve saltanat O'nundur. Eksiksiz övgüler O'na mahsustur. Onun her şeye gücü yeter. Mealindeki zikrini tekrar ederse 10 köleyi hürriyetine kavuşturmuş kadar sevap kazanır. Ve ona 100 iyilik sevabı yazılır ve 100 günahı bağışlanır. Bu zikir o gün akşama kadar o kimsenin şeytandan korunmasını sağlar ve bu duayı kendisinden daha çok tekrar edenden başka hiç kimse ondan daha değerli bir amel işlemiş olamaz. Resulullah sözüne şöyle devam etti. Bir kimse günde 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi, ben Allah'ı noksan sıfatlardan uzak bilir ve onu hamdiyle överim derse onun günahları deniz köpükleri kadar çok bile olsa hepsi bağışlanır.